Şehrimize yeni evler yapıldı. Gökçe ve Tombiş'in evi, fakir evi, zengin evi ve en güvenli ev. Ben de bugün hırsız Gürol olup bu evleri teker teker soyacağım. Vay canına, şunlara bakın arkadaşlar. Burada Gökçe ile Tombiş'in evi var. Burada fakir evi var. Burada zengin evi var. Ve burada da en güvenli ev var. Vay canına, bugün bu evleri teker teker girip hırsızlık yapacağım. Acaba ilk önce hangi eve girsem yorumlara yazın bakalım. Bence arkadaşlar ilk önce Gökçe ve Tombiş'in evini soymalıyım. Ama bir dakika, Gökçe ile Tombiş evin içinde mi? İlk öncelikle onları şöyle bir camdan izlemem lazım. Acaba evin içindeler mi? Ha? Bu da ne ya? Aa, görüyor musunuz arkadaşlar? Tombiş'e bakın. Elinde bir sürü elmas fırlatıyor havaya. O da ne ya?
Altınlarım dizi dizi, kıskanmayın fesatlar bizi. Altınlarım dizi dizi.
Ana! Şuna bakın arkadaşlar.
<chuckles>
Gökçe elmas dolu bir küvette duş alıyor. Vay canına be. Bunlar acaba bu kadar parayı nereden buldu? Bunlar da bu kadar elmas ve para varsa var ya, kesin evlerin içindeki sandıkta çok para vardır. O zaman hemen hırsızlık yapmaya başlayayım. Ama bir dakika, bir dakika, hırsızlık yapmadan önce şöyle bir, tamamdır, hırsızlık maskemi giydim. Şimdi aklımda bir plan var. Elimde arkadaşlar bakın alarm var bir tane. Bu alarmı çalıştıracağım. Bu bir yangın alarmı. Alarmı çalıştırınca Tombiş ve Gökçe korkup evin içinden çıkacak. O zaman şöyle basıyorum. Bastım.
A!
Ulan! Gökçe abla ne oluyor? Yangın var. Gökçe abla elmas oldu, elmas oldu. Çabuk kaç kaç kaç. Ya Gökçe abla çabuk.
A, kaçıyorum. Ya dur diyorum, kaçıyorum be Allah, üstüme giyindim. Manyak mısın sen? Allah hadi koş koş koş.
Gökçe abla çabuk çabuk hamburger gidelim çabuk. Ay, yangın var.
İmdat.
Aa, tamamdır, planımız işe yaradı. O zaman artık şimdi hırsızlık yapmaya başlayabiliriz. <laughs> Hemen inandılar ya. Hadi bakalım şöyle girelim içeri. <gasps> Şuna bakın ya. Elmas dolu bir küvet. Aa, bir dakika, bir dakika, ben de duş almak istiyorum burada. Hayatımda ilk defa elmas dolu bir küvette duş alıyorum. Aa, kendimi çok zengin hissettim. Aman neyse, şimdi benim şöyle bir o para kutusunu bulmam lazım. Nerede acaba? Şöyle bakayım etrafa. Ana, buradaki elmasları almayı unutmuşlar. Ama ben alırım ki. Nerede burası? Nerede ya? Aa, bir dakika. Burada bir kapı var ya. Aa, aşağı doğru inen bir tane gizli geçit var. Aa, hemen inmeliyim. Acaba aşağıda ne var? Çok merak ettim. Hadi bakalım. Uhu. Bakalım acaba neyle karşılaşacağız? Ha? Bu da ne ya? Aa, Şurada ileride bir tane demir kapı var. Ama galiba demir kapı açılmıyor. Bir dakika hemen bakmam lazım. Evet ya. Hop. Büyük ihtimalle demir kapının açılması için buradaki hamburger resminin aynısını buraya yapmam gerekiyor. Ama ben bunu tek başıma yapamam ki. Bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Arkadaşlar şimdi buraya Pro Builder'ı çağıracağım. Ve ondan sonra Pro Builder benim için aynı resmi karşıya geçirecek. İzleyin şimdi. Hemen şöyle kodumuzu yazalım şuraya. Bakalım Pro Builder gelsin. Enter diyorum.
Merhaba, ben Pro Builder.
Oo, Pro Builder işte geldi. Yaşasın. Kodum işe yaradı. Pro Builder. Şimdi senden şunu istiyorum, tamam mı? Bu hamburger resminin aynısını buraya da yapacaksın, tamam mı?
<laughs> Merak etmeyin efendim, o iş bende. Hemen şimdi Pro Builder yapmaya başlıyor.
Yaşasın be. Aa, ah, ben de burada duracağım ve keyif yapacağım. Hırsızlık ne kadar güzel bir şey ya. Bedavadan vallahi para kazanıyorum. Hadi hadi Pro Builder, hızlı olmamız lazım bak. Ev sahipleri gelecek.
Merak etmeyin efendim, hızlı bir şekilde şimdi Pro Builder sizin işinizi halledecek. İlk öncelikle hamburgerin tabağını yapmam gerekiyor.
Aa, evet doğru söylüyorsun Pro Builder. Burada hamburgerin tabağı var, tamamdır. Tabağı yaptın mı?
Yaptım efendim, şimdi hamburger ekmeğini hazırlıyorum. Bu arada efendim sizin mesleğiniz nedir?
Pro Builder benim mesleğim ne? Serbest meslek.
Anladım efendim. O zaman ben en iyisi hamburgeri yapmaya devam edeyim.
Aynen sen bana soru sorma. Hadi hadi ya. Şu hamburger yaptıktan sonra kapı açılacak. Acaba içeride ne var? Çok merak ediyorum. Hadi Pro Builder.
Tamamdır efendim, hazırlıyorum. Hamburgerin şöyle köftesini koyduk. Şimdi üst tarafa cheddarlarını koyacağız. Şöyle biraz daha ekmeği koyalım. Ekmeğimiz bol olsun. <laughs>
Tamamdır. Bakalım. Benziyor mu? Aynen. Aferin be Pro Builder. Vallahi iyi yapıyorsun.
Efendim benim işim bu, ayıptır söylemesi. 8 yıldır bu mesleği yapıyorum.
8 yıldır bu mesleği mi yapıyorsun? Vay canına be. Ben de 8 yıldır hırsızlık... <coughs> Öyle serbest meslek yapıyorum.
Hırsızlık mı dediniz efendim?
Yok yok, ne hırsızlığı ya? Bizde hırsızlık olur mu? Allah aşkına baksana bakayım bana bir Pro Builder. Ben hırsıza falan benziyor muyum? Söyle bakayım bak. Doğruyu söyle ama.
Yok efendim, pırıl pırıl bir insana benziyorsunuz.
Aynen öyle. Hadi bakalım şu ekmeği bitir artık ya.
Tamamdır efendim, hemen şu cheddarlarını koyalım, ekmeği de koyalım şöyle. Tamamdır, resmimiz bitti efendim.
Ha, bir dakika bir ses geldi ya. Aa, işte bu, tamamdır. Hadi gel bakalım Pro Builder. Şöyle açalım şurayı. Huhu, Ha? Burası neresi ya? Bir dakika, burada bir şey yazıyor. Ne yazıyor? Kapının açılması için evi tamamla. Ha, hayır olamaz. Sandık içeride. Para dolu sandık içeride. Of ya, buraya ne yapacağız biz ya? Evet ya, buraya ev yapmamız lazım. Pro Builder, o zaman yine iş sende. Buraya ev yapacaksın, tamam mı?
Merak etmeyin efendim, evi hemen tamamlıyorum. Sandıktaki eşyalarla yapmaya başladım efendim.
Tamamdır Pro Builder. O zaman ben de hemen sana yardım edeyim. Buraya şimdi bir ev yapacağız. Evi tamamladıktan sonra buradaki kapı açılacak ve ondan sonracığıma gideceğim. Bütün elmasları, her şeyi alacağım. Çok iyi olacak. Bakalım burada neler varmış. Bir tane televizyon var. Tamamdır. Televizyonumuzu şöyle şuraya koyalım. Sonra buraya bir tane koltuk var. Koltuğumuzu buraya koyalım. Aa, halı çıktı sandıktan. Halılarımızı koyalım. Yani buraya bir salon yapacağız. Anladığım kadarıyla. Bakalım başka neler varmış burada. Aa, burada bilgisayar masaları falan var. Uy, hemen şunları da şöyle alalım şuradan. Hepsini alıyorum. Hepsini alıyorum. Tamamdır. Bunları aldım. Şimdi buraya da şöyle bir bilgisayar masası yapmam lazım. Hemen buraya şöyle bilgisayarın koltuğunu koyuyorum. Sonra buraya bir tane bilgisayar koyuyorum. Bakalım başka bilgisayar var mı sandıkta? Aa evet, bir de diğer bilgisayarın eşyaları varmış. Hemen şunları da şöyle koyuyorum. Şunu da koyuyorum. Tamamdır. Salonu neredeyse tamamlıyorum. Pro Builder, sen ne yapıyorsun?
Efendim, görmüş olduğunuz gibi mutfağı ve spor salonunu hazırlıyorum.
Tamamdır bakalım Pro Builder. Hızlı olmamız lazım bak, tamam mı? Acelem var benim.
Merak etmeyin efendim, hızlı yapıyorum.
Hadi bakalım Pro Builder. Aferin sana. <laughs> Hırsızlığı ne kadar kolay hale getirdim bu Pro Builder sayesinde. Hadi bakalım burada neler varmış başka. Aa, bir dakika. Burada sandalye var, yatak var. Hemen şunları da şöyle alalım. Langırt masası var. Bunları da alalım şöyle. Hop, şunu da alalım, şunu da alalım. Bir de bunu alalım. Tamamdır. Şimdi buraya birkaç tane dekorasyon eşyaları yerleştiriyoruz. Tablo yerleştirelim. Evimiz güzel olsun ki buradaki kapı açılsın. Hadi bakalım buraya da koyalım. Vay canına. Ev çok da fena olmuyor. Güzel gidiyor. Bayağı iyi gidiyor. Buraya şimdi bir tane yatak. Sonra ne çıkmış? Aa, bir tane buraya komodin koyuyoruz şöyle. Tamamdır. Sonra ne koyacağız buraya? Bir tane saat koyacağız. Aa, bir de buraya oyun eşyaları koymamız lazımmış. Hemen onları da şöyle koyalım. Bir de buraya ısıtıcı. Kışın burada üşümeyelim. Bir de buraya bilardo. Bir de buraya langırt masası. Bilardonun sopalarını da şöyle koyduk mu? Tamamdır. Salonu hazırladım. Pro Builder, sen ne yaptın bakalım?
Görmüş olduğunuz gibi efendim, buraya çok güzel bir mutfak yaptım.
Vay canına, aferin sana Builder ha. Bayağı iyi olmuş, bayağı iyi. Aa, bir dakika, ses geldi Pro Builder. Aha, işte bu, tamamdır, şalter gelmiş, hadi gel bakalım. Ya şu eşyaları da atayım, bunlar benim işime yaramaz ya. Şu yaramayan şöyle eşyaları atayım da çantamı birazdan çünkü parayla dolduracağım. Oo, çok eğlenceli olacak. Hadi gel bakalım Pro Builder.
Ha? Bunlar da ne ya? Aa, burada bir sürü yemek var ya. Bir dakika. Bu da ne? Aa! Bunlar Gökçe'nin kıyafetleri mi? Aa, bir dakika. Bunları bir denemem lazım. Ana! <laughs> Gökçe'nin kıyafetlerini giydim. Çok komik oldu.
Hehehe, aynı bir kıza benzediniz efendim.
Ya sen artık gitsene kardeşim. Dur ben hemen şöyle kodu yazıyorum. Pro Builder. Ay yazamadım. Pro Builder gitsin. Enter. Heh. Oh be, kafamı şişirdi ya. Of ya, ben bu kadar bu yol için mi geldim hırsızlık yapmaya? Ama buradaki yemekleri aslında alsam çok da fena olmaz ha. Yemeğe para vermem. Evet evet doğru aslında. Yemeğe para vermem vallahi. Bir ay boyunca bu yemekleri yerim. Oy, güzel yemekler de var şaka maka ya. Bunların hepsi büyük ihtimalle Tombiş'in yemekleri. Alalım şunların hepsini şöyle. Of of of, bir sürü yemeğim oldu. Bir de şöyle şuradaki Gökçe'nin kıyafetlerini de aldık, tamamdır. <laughs> Bu Gökçe'nin kıyafetlerini de pahalı pahalı fiyatları satarım. Oo, buradan nereden baksan 6, 7, 64'lük elmas var valla. Neyse hadi bakalım, Gökçe'yle Tombiş eve gelmeden hemen buradan çıkayım da buradaki eşyaları, çaldığım bütün her şeyi sandığıma koyayım. Hemen şuradan şöyle çıkayım. Tamamdır bakalım. Hemen gideyim bu kıyafetleri ve Tombiş yemekleri sandığıma koyayım. Hemen çıkalım bakalım şöyle.
Ha, olamaz hırsız!
Ha? İmdat! Yardım edin hırsız!
Aa! Allah Allah!
Hırsız!
Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Bir dakika.
Hı?
Bir dakika dur sen orada. He? Bu Göğe amca değil mi?
Merhaba Tombiş. Merhaba Gökçe. <laughs>
A, bu Gürol'un ta kendisi. A, üstündekiler de benim kıyafetlerimin ta kendisi. Hırsız Gürol'muş.
Bir dakika, durun durun durun.
Hemen seni polis şikayet edeceğim. Bizim evimize hırsızlık yaptın.
Tamam tamam tamam, dur çocuklar. Durun, sakin olun. Lütfen beni polise vermeyin, tamam mı? Lütfen polise vermeyin Gökçe.
Bunun için geçerli bir sebep söyle o zaman.
Bak şimdi arkandaki evleri görüyor musun? Bak arkanda daha fakir evi var, zengin evi var ve en güvenli ev var. O evlere ben daha hırsızlık yapacağım. İsterseniz hırsızlığı beraber yapalım ve parayı da bölüşelim. Ama beni tabii ki de polise söylemezseniz.
O zaman, ama biz hırsızlık yapmayı bilmiyoruz.
Evet biz bilmiyoruz.
Merak etmeyin ya, ben size öğretirim. <laughs>
Tamam o zaman kabul ama önce kıyafetlerimi ve içeriden aldığım bütün eşyalarımızı geri veriyorsun.
Tamam tamam, merak etmeyin ya. En sonunda vereceğim. Siz şu fakirin evinin oraya gidin, ben geleceğim, tamam mı? Bir taktik düşünüyorum. Hadi hadi gidin gidin siz.
Aman iyi tamam öyle olsun hadi Tombiş.
<laughs> Kandırdım onları arkadaşlar. Hemen şöyle şuradan şöyle bir sandığı alayım da. Heh, tamamdır. Şimdi şöyle Tombiş'in evinden ve Gökçe'nin evinden çaldığım eşyaları şöyle koyayım şuraya.
Birazdan bunları gelip alırım. Geldim geldim çocuklar, geldim.
İçeride kimse var mı?
Şunları unutmuşum.
Hırsızlık yapacağız.
Gökçe ne yapıyorsun ya? Öyle hırsızlık yapılmaz.
Hı?
Niye kapıyı çalıyoruz içeride bir işi var mı diye?
Hı?
Hayır. Hırsızın ilk kuralı nedir söyleyeyim mi size? Eve gizlice girmek.
Söyle.
İlk önce bir görüş yapacaksın. Acaba içeride birisi var mı diye. O yüzden camdan izlememiz lazım. Şöyle bakalım, camdan izleyelim, birisi var mı? Ha, evin içinde kimse görünmüyor çocuklar.
Az önce de zaten kapıyı kimse açmadı. Hadi girelim.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. Kapıyı açtım. Acaba bu fakir evinde nerede bu gizli? Aha, işte burada buldum. Hadi gelin gelin gelin. Gizli geçit burada bakın. Aşağı iniyorum ben.
Ana beni de bekle, ben de geliyorum.
Hadi gelin bakalım. Acaba bu fakir evinde ne tür paralar bulacağız? Ha, buradan bir yere doğru gidiyoruz. Aa, burada bir tane daha kapı çıktı ya. Çocuklar gelsenize be. Aa, burada bir parkur var.
Geliyoruz. Hı?
Ama karşıda da bir tane kapı var. Kesin bu parkur yaptıktan sonra para dolu hazineye ulaşacağız.
Ha, Tombiş! Allah, Tombiş gitti.
Ya Tombiş ya. Senden hırsız olmaz ha. Fındık zekalı Tombiş. <laughs> Neyse ben önden gidiyorum. Hadi siz de benim arkamdan gelin. Ben var ya efsane bir hırsızım. Şimdi buradaki parkuru çok hızlı Allah bir şekilde yapacağım. Hadi bakalım şöyle. Sonra buradan buraya ve buradan buraya, işte bu. Çok iyi yapıyorum, çok iyi yapıyorum. Sonra buradan buraya ve işte bu, yaptım. <laughs> Hadi gelin bakalım.
Hı?
Kapıyı açtım. Ha? Bu da ne ya? Karşıda bir şifreli bir kapı var. Aa, bir dakika. Suyun altında da sandıklar var. Kesin bu şifreli kapının çözümü bu sandıklarda gizli. Çocuklar hadi gelin bakalım. Aşağıya dalalım ve şifreleri bulalım. <gasps>
Hop,
Ona ben gidiyorum.
Tamam ya.
Aa, bir tane buradan bir tane kitap buldum.
O!
Oh, tamamdır, buldum.
Göğe amca buldum.
Bekle Tombiş. En son verirsin. Tombiş aşağıya düştü ya.
Ben alıyorum onu Göğe amca, merak etme.
Hadi gel bakalım. Ha, burada bir tane sandık var. Ben de bunu atlıyorum. Aa, Tombiş ona girdi. Gökçe hepsine girdin mi?
Bir tane kaldı. Şu aşağıdaki bu. Ha, tamamdır.
Heh, aldın mı ondan da?
Evet, ikisini de aldım. 2 kitap da bende.
Tamam, bir tane bende var.
Bir tane bende var.
Hadi gelin bakalım o zaman. Şimdi bana tek tek kitapları atın.
Hadi bakalım.
Sen de at Gökçe. Şimdi buradaki şifreleri birleştireceğiz ve kapıyı açacağız.
Al.
Bakalım neymiş? Birinci şifre 6'ymış. İkinci şifre nerede? İkinci şifre 3. Yani 63. Üçüncü şifre 9. 63 9. Dördüncü şifre de 2. 63 9 2. Hadi bakalım yazalım şöyle 63 9 2. Aa, vallahi kapı açıldı.
Yaşasın.
Harika.
Aa, bakın sandık burada. Acaba içinde ne var? Açayım mı?
Aç hadi aç. Merak ettim.
Tamam açıyorum, açtım. Ne? Bunun adı ne la?
A!
Oğlum ya, kaka kaskı, kaka pantolonu, kaka zırhı, kaka, kaka yemeği, kaka ayakkabısı, kaka kılıcı çıktı. Bunlar ne ya? Of, kaka çıktı içlerinden bir sürü.
Hımm. Of ya, zaten fakir evini soyduğumuza göre böyle olacak. Olamaz ya. Of!
Uy, Gökçe, şunları bir giysene bakalım bir nasıl duracak üstüne. Şöyle giy bakalım bir şunları.
Bunlar çikolatadan mı Gürol? Hemen giyiyorum.
Ha? Evet evet, çikolatadan.
Hımm.
Uy, arkadaşlar kaka zırhlarını giydi Gökçe.
Bu çikolatalar kaka gibi kokuyor ya.
<laughs>
Ha? Yoksa bunlar Ha?
Gökçe abla üstüne kaka şöyle giydin. Ay!
Ay, imdat, hayır olamaz. Beni kandırdın Gürol. Kaka zırhı bunlar.
Vallahi çocuklar buradaki bütün her şeyi alabilirsiniz. Çünkü hiçbir şey değerli değil. İğrenç hepsi ya. Aslında bir dakika, bu kaka yemeklerin hepsini var ya Kerem komisere yedirebiliriz. <laughs> Çok komik olur.
<chuckles> Hakikaten komik olur. Hadi o zaman diğer tarafa gidelim.
Aynen öyle. Hadi gelin bakalım. Şimdi sıra geldi zengin evini soymaya. Hadi gelin. Hadi gelin bakalım çocuklar. Şimdi sıra geldi zengin evine. İlk önce dediğim gibi etrafa bakmamız lazım. Şöyle bakalım içeride birisi var mı? Bakalım şöyle. İçeride kimse gözükmüyor. Aha! Vallahi camdan bakarken gizli yeri buldum bile.
Hani nerede? Ben göremiyorum.
İçeride köşede. Hadi gelin bakalım. Ama kapı açılmıyor ya. Çocuklar. Bir dakika ama bende kazma var. Kazmayla açabiliriz. Şöyle hadi. Hadi. O, şöyle kilide kilide doğru vurayım. Kilide vurayım. Kilide vurayım. Vallahi açtım. <laughs> Ben var ya.
Sen çok profesyonel bir hırsızsın bir kere. Nasıl açtın kapıyı pat diye?
Ya ben işte benim mesleğim bu Gökçe. Ben hırsızım. Hırsız Gürol'um ben. Hadi gelin bakalım. Şöyle açalım kapıyı ve aşağı doğru inelim. Of kesin var ya burada bu sefer parayı bulacağız. Vallahi de bulacağız. Billahi de bulacağız. Hadi gidelim bakalım şöyle. Hayır olamaz. Çocuklar dikkat edin. Aa Tomiş dikkat et.
Anam az kalsın kafam lazere değiyordu.
Evet burada lazerler var. Lazerlerin üstüne atlamamız lazım. Gelin bakalım şöyle. Hoppala sakın değmeyin ha. Bu lazerlerle ölürüz yoksa. Ulan zengin evi ne kadar da güvenliymiş be. Kesin var ya fena paralar bulacağız. Hadi bakalım şöyle. Ay! Oh, oh, kafamdaydı. Az kalsın ölüyordum. 4 tane kalbim gitti. Hadi bakalım. Ah tamam buradan geçtim. Sonra şuradan şöyle geçeceğiz. Oh, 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 tamam.
Gökçe amca dikkat et, dikkat et. Aa!
Hadi gel bakalım Tombiş. Tamam. Sonra buradan da şöyle atlayacağız. Sonra böyle atlayacağız. Tamamdır. Woohoo! İşte bu. Çok hızlı yapıyorum. Buradan kafamı eğeceğim. Sonra şuradan şöyle. Sonra buradan da şöyle atladık mı? İşte bu. Sonra yeniden kafamı eğeyim. İşte bu. Önümde bir tane lazer kaldı. Onu da şöyle geçeyim. Woohoo! Yaptık.
Hoppala.
Ben de başardım.
Ve kapıya ulaştık. Aa, bu ne ya? Bir tane daha kapı çıktı. Aa, olamaz. Dikkatli olun. Gençler dikkatli olun. Gelin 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 gelin. Vay canına. Burada bir sürü elmas, altın dikenler var. Baksanıza. Adam o kadar zengin ki demek ki evinin altındaki para odasına giden yere altınlardan diken yaptırmış.
Vay canına be, çok iyi ama bu dikenlere dokunmamak lazım.
Aynen öyle, dikkatli olalım. Hadi gelin bakalım, şuradan şöyle gideceğiz. Tamamdır. Sonra buradan şöyle. Çok dikkatli olun. Sakın ittirmeyin beni abi. Sakın sakın sakın, yoksa dikenlere değerim. Tamam. Uhu. Ağır ya var ya Gökçe, ben harbiden çok profesyonel bir hırsız değil miyim ya? Baksana hiçbir dikene değmeden geçiyorum vallahi. Hadi bakalım.
Gerçekten öylesin. Sen bu hırsızlığı nereden öğrendin be?
Nereden öğrendim? Vallahi babamdan öğrendim. <laughs> Hadi gelin bakalım. Sonra buradan şöyle geçelim. Sonra şuradan şöyle geçelim. Huu, işte bu. Vallahi çok iyi yapıyoruz. Tamam, buradan böyle. Sonra şuradan da şöyle geçeceğiz. İşte bu. Ve kapıyı açıyorum çocuklar, hazırsanız. Açtım. Ha, olamaz. <gasps> Gözlerime inanamıyorum.
Göğe amca şuradaki paralara bak.
Bir dakika bir dakika. <gasps> Sandığın içi elmas dolu.
Vay canına.
Ya bir dakika bir dakika Tombiş. Onlar hepimizin. Oğlum alamadım alamadım.
<chuckles>
<laughs> Ben aldım ki.
O zaman bunlar da benim. Vallahi hepsini alırım. Bütün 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 dolarlar alırım. Arkadaşlar deste deste para çıktı. Oo, bu paralarla var ya şimdi kendime ultra lüks bir Lamborghini, Ferrari, Mercedes, BMW bir araba alırım.
Göğe amca hala şaka yaptım. Ben sana şu elmasları vereyim.
Oh, teşekkür ederim Tombiş'im. Ama yeter artık, çantanda yer kalmadı. O kadar elmas aldın ki. <laughs> Bu paralar var ya bizim Tombiş ömrümüzün sonuna kadar yeter be. Oh, tamamdır çocuklar. Bütün paraları topladınız değil mi?
Evet, topladık. Geri dönelim.
Aynen öyle Göğe amca. Şimdi sıra geldi en güvenli. Onu da soyalım. Kesin orada buranın iyi katı para vardı.
Bence de. Hadi gelin o zaman. Zaman kaybetmeden hemen gidelim ama dikkatli şekilde. Yeniden dikenlere değmeyelim. Koşun koşun. Zengin adam gelmeden önce hemen gidelim. Of, işte burası en güvenli ev. Ama bekleyin. Benim hemen bir işim var, hemen geliyorum. Bekleyin beni, bekleyin.
Tamam.
Nereye gidip duruyorsun ya? Of!
Ay, boş ver Gökçe abla onu sen. Biz eve bakalım.
Aynen, siz eve bakın, evde birisi var mı diye. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? Tekrardan şöyle sandık alacağım şuradan. Bütün elmasları ve altınları saklayacağım. Şöyle şuraya kazalım. Tamamdır. Buradaki bütün elmasları ve altınları bu sandığın içine saklayacağım. Oo.
Şuradaki paralara bakın ya, vallahi çok zengin oldum, çok zengin oldum. İşte bu. Sonra buranın üstünde şöyle bir kapatalım da Gökçe ile Tombiş görmesin. Sonra gelip ben bunları alırım. Heh, tamamdır. Gökçe, Tombiş, evin içinde birisi var mı?
Ya bakamıyoruz, lavlarla dolu. Ev o kadar güvenli ki yanına yaklaşamadık da.
Oo evet, adam evini lavlarla doldurmuş. <gasps> Bir de kameralar var. Dikkat edin, dikkat edin. Kameralar bizi görmesin. Bakın.
Tamam tamam, görmedim onları.
Aa, evin içinde kimse gözükmüyor. Çocuklar ne yapacağız biliyorsunuz mu? Buradaki lavların üzerine atlayacağız. Ama dikkatli şekilde. Hadi bakalım. Hoppala. Tamamdır, buraya atladık. Sonra buradan da buraya.
Ben de geliyorum ve geldim.
İşte bu Tombiş, gel bakalım. Ve kapıyı açıyorum. Açtım. Vay canına. Şuna bakın. Adamın evinde hacker bilgisayarları var.
Vay canına, Gürol dönüşte bunları da alalım. Bunlarla Minecraft oynarız.
Bence de var ya, fena şeyler yaparız. Aha, işte bu gizli geçit burada, bakın. Hadi gelin bakalım, ben aşağı doğru iniyorum.
Ben de geliyorum, bekle beni.
Hadi gel bakalım Tombiş'im. Ben aşağı doğru iniyorum. Of, acaba bu en güvenli evde neler var? Çok merak ettim. Sizler de merak ettiniz mi? O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin, bakalım neyle karşılaşacağız. Şuradan şöyle gidelim. Aha, bir tane kapıyla karşılaştım. Bu ne ya? Ha? Bu da ne? Burada kablolar var. Ve burada bir tane demir kapı var.
Göğe amca, büyük ihtimalle bu demir kapının açılması için buradaki kabloları tamamlamamız gerekiyor.
Evet ama kablo nerede derken sandık var burada. Aha tamamdır, sandıklar buradaymış. Tombiş, Gökçe, size şimdi kablo veriyorum. Al bakalım Tombiş, şöyle vereyim ben sana. Al bakayım Gökçe, sana da verdim. Şimdi kabloları düzgün yerleştirin, tamam mı? Renklerine göre.
Tamamdır, o iş bende. O zaman ben pembe rengi yerleştireceğim.
Ben de bunları yapıyorum.
Tamamdır Tombiş, siz onları yapın. Bakalım bu hangi renkmiş? Sarı. Hemen şöyle sarı rengini koyalım şuraya, tamamlayalım. İşte bu sarıyı yaptık. Sonra sarı, şunu da şöyle yapalım. İşte bu. Sonra bu kabloyu birleştirelim. Aha. Sonra bunu şöyle birleştirelim. Sonra şu sarı kablonun devamını yapalım şuraya. İşte bu çok iyi oluyor. Sonra bunu buraya koyacağız. Ve sonra bunu da böyle koyacağız.
Göğe amca, benimki neredeyse bitmek üzere.
Tamamdır Tombiş, hadi yapmaya devam etsen bakalım. Ben sarı kabloları yapıyorum. Aha, işte sarı kablo burada bir tane daha var. Bunu da yapalım şöyle. Ve burada da var. Hemen şunu şu tamamlayalım. Başka nerede var? Aa, burada da varmış. Şunu da şöyle tamamlayalım. Sonra bunu da şöyle tamamlayalım. Allah, koyamadım. Bir dakika. Heh, tamam şimdi oldu. Neredeyse sarı kablo bitmek üzere. İki tane daha koyarsam bitiyor. Hemen bunu da şöyle yerleştirelim. Sonra şunu da şöyle. Oh, tamamdır. Tombiş sen ne yaptın?
Göğe amca, ben mavi yapıyorum.
Ha, sen onu yapıyorsun. Gökçe, ben de o zaman kırmızı yapayım. Sen hangi rengi yapıyorsun Gökçe?
Ben pembe rengini yapıyorum Gürol.
Tamamdır, ben de kırmızıyı tamamlıyorum. Hemen şöyle kırmızıyı koyalım. Sonra buraya da aynı şekilde koyacağız şöyle. Sonra şu tarafı da yapalım. Vallahi yoruldum ya. Ama var ya kesin bunu yaptığımızı diyecek. Bu kapı bir açılsın var ya, zengin multimilyoner olacağız. Multimilyoner. Hemen şunları da şöyle yerleştirelim. Hop. Sonra buraya da yerleştirelim. Aa, mavi kalmış. Şu maviyi de yapayım şöyle hemen. Heh, tamamdır. Yapıyorsunuz mu çocuklar?
Yapıyorum, merak etme. Ben kırmızıyı yaptım, maviyi yaptım, hepsini yapıyorum ama siz bir işe yaramıyorsunuz.
Nasıl yaramıyoruz ya? Soruyu tek başıma yaptım.
Hımm.
Bak bak, Tombiş hesap da açık mavi yapıyor da. Hala bitirememiş. Bunu da tamamladık. Tamamdır. Başka var mı? Şöyle bakıyorum. Tombiş yapıyor musun?
Son olarak burası galiba tamamdır. Aa, burası da var. Şöyle şöyle tamamlayayım. Sonra bunu da yapayım.
Ha, bir ses geldi yine ya. Aa, işte bu, tamamdır. Şalter gelmiş. Bütün kabloları yapmışız. Çok güzel. O zaman kapıyı açıyorum. Açtım. <gasps> Oo. Oo, gözlerime inanamıyorum.
Göğe amca.
Vay canına.
Burada bir sürü hacker bilgisayarları var.
Evet, bu hacker bilgisayarın bir tanesi tam tamına 1 milyon dolar. Of, burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Toplam 7 milyon dolarımız oldu çocuklar. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Adam gelmeden, hacker adam gelmeden hemen şu hacker bilgisayarını toplayın. Of var ya, fena paraya satacağız bunları. Efsane zengin olduk, efsane zengin olduk. Hızlı hızlı toplayın bakalım.
Ben topluyorum Göğe amca.
Hadi bakalım Tombiş, topla onları sen. Şunu da alalım.
Gürol, ben de topluyorum. Bunlarla Minecraft oynayacağım.
Ya Gökçe ya, Minecraft oynama. Onların tanesi 1 milyon dolar. Onlar hacker bilgisayarları. Bunlarla her şeyi yaparız.
Tek istediğim Minecraft oynamak diyorum.
Öf be, sen nasıl hırsızsın ya?
Hımm.
İyi tamam, git Minecraft oyna. Hadi hadi gelin gelin, buradan çıkalım.
Göğe amca ben de sürekli televizyondan da alıyorum ya.
Tombiş sen de iyice var ya aç gözlü oldun ha. Hadi hadi hızlı ol ya. Bak hacker adam her an gelebilir.
Tamam tamam, şunu da alayım şöyle. Tamamdır. Hadi kaçalım buradan.
Hadi hadi çabuk çabuk topuk yapalım buradan. Kaç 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 kaç. Çok paramız oldu, çok paramız. Neyse bakalım Gökçe, Tombiş, hadi kendinize iyi bakın. Selametle, tamam mı?
Ha? Saçmalama, paraları bölüşeceğiz. Paraları ver.
Bir dakika ya. Bekleyin, ben 2 saniye geliyorum. Bekleyin. Hemen şöyle şurada şöyle kazıyım. Hadi görüşürüz Gökçe, Tombiş. Allah'ım ben buradan kaçmam lazım.
A, buraya gel dedim sana, buraya gel.
Aa, kaçmam lazım, kaçmam lazım. Bütün paralar benim olacak.